Y K S sınavına doğru hazırlanmak kadar doğru kaynak almak da oldukça önemli bir şeydir arkadaşlar. Bu videoda doğru kaynaklar, yani size sınavda gerçekten yarayacak, size en güncel şekilde, en yeni nesil şekilde yansıyacak kaynakların ne olduğunu anlatacağız. Bundan önceki videomuzda yol haritamızdan bahsetmiştik. Bu yol haritasında size destek verecek, yani yol haritasındaki çalışmaları yapacağınız kaynakları şöyle tek tek değinelim. Önce T Y T kaynaklarımızı, sonra da A Y T kaynaklarımızı anlatayım arkadaşlar. Şimdi Türkçeden başlayayım. Öğrencilerimize önerdiğimiz, öğrencilerimizin çalışıp memnun kaldığı benim hocamın Kadir Gümüş hocamızın kitabı. Kadir Gümüş hem YouTube videoları ücretsiz, konu anlatım videoları ücretsiz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Alıyorsunuz kitabını, hocanın videolarını açıyorsunuz, izliyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Konularınızın yüzdelerini konutik kitabından da ne yaparak, işaretleyerek belli bir dereceye getiriyorsunuz. Fakat Türkçe'de ben e, hocam iyiyim, işte otuzun üstünde net yapar haldeyim, şu an iyi durumum, Türkçeden daha önce çalışmalarım oldu gibi durumlarım varsa Limit El kitabı dediğimiz bir kitabı var. Hızlı bir şekilde Türkçe konularını halledebileceğin, okuyabileceğin, e, işte çok zaman ayırmak istemeyen öğrencilerimizin kullandığı Limit El kitabı da ne var? Yine var arkadaşlar. Şimdi soru bankalarından en güncel bulduğumuz hocalarımızın bize söylediği Yayın Denizi, Limit Yayınları e, soru bankası olarak kullanabilirsiniz. Dil bilgisi konusunda iki tane kitap var yine. Yayın Denizi ve Bilgi Sarmal'ın dil bilgi, bilgisini özel çıkarmış olduğu bu iki tane soru bankasını alıp hızlıca bitirebilirsiniz. Dil bilgisi konularında çok soru çözmeniz gerçekten yararınıza olacaktır. Size hız katacaktır. Bir soruyu gördüğünüzde hemen saniyeler içerisinde yapmanızı sağlayacak. E, kırk dakikada e, kırk soruyu kırk dakikada çözemeyen, yani elli altmış dakika bile Türkçe ile uğraşan arkadaşlarımın kesinlikle soru bankası sayısını arttırması lazım. Buradaki dört soru bankasını da almak zorunda mıyım? Hayır tabii ki. Burada önerdiğimiz tüm kaynaklarda sen kendine göre bir planlama yapman lazım. E, kendine de diyeceksin ki ben şu kaynağı aldım, ne yaptım, çözdüm. Sonra yeterli bulmadım, öbür kaynaktan bir tane daha alabilirsin. Mesela limit alabilirsin. Dil bilgisinde eksiğin varsa bu yayın denizinde ne yapabilirsin? Alabilirsin. Yayın denizi içerisinde dil bilgisi sorusu da var. Ama ekstradan yine yayın denizinin dil bilgisi kitapçığı da var. Yani soru bankası da var arkadaşlar. Paragraf sınavın yarısı Türkçe'de. O yüzden paragraftan e, soru bankası tüketmen önemli. Bilgi sarma, hız renk, karekök, limit yayınlarını öneriyoruz. Hepsini almak zorunda değilsin ama biz hocalarımızın bize verdiği sırayla iyiden e, daha kötüye doğru, kötü demeyeyim, iyiden daha normale doğru arkadaşlar bu şekilde alabilirsiniz. Bu şekilde kaynakları bize hocalarımızın söylediğini size aktarmak istiyoruz arkadaşlar.
Şimdi yukarıdaki kitaplardan çok bizim daha çok önemsediğimiz buradaki branş denemeleri. Bir kere branş denemesiyle bir teknik oluşturduğumuz için biz e, tüm çalışma stratejimiz deneme üzerine kurulduğu için bunları kesinlikle alın. Hatta bunlar bitiyor ve bunlardan daha fazla almanız için de başka kaynaklara almanız gerekiyor arkadaşlar. E, diğerlerini bundan önceki soru bankalarını ya da e, konu anlatımı iki tane kitap almasam bile bunları kesinlikle bir şekilde elde etmen lazım arkadaşım. Bakın Bilgi Sarmal'ın, Karekök'ün, Limit Yayınları'nın, Yayın Denizi'nin, üç dört beşin, Palme'nin ve Yanıt'ın bizim hep kullandığımız Türkçe'de branş denemeleri toplam yüz yirmi tane branş denemesi sana e, zaten anlatmıştım e, ilk videoda, pardon yol haritası videosunda. E, yaklaşık beş ay boyunca çözeceğim branş denemelerini arkadaşım böyle ne yapabilirsin? Alabilirsin. Bunlara tek tek alabilirsin. İlk ay bunu alırsın, sonraki ay bunu alırsın. Ne yaparsın? Kendini ayarlayabilirsin. Matematikte geldik. Matematikte arkadaşlar kullanacağınız yayın bence e, bizim öğrencilerimizin de kullandığı e, kaynak olarak söyleyeyim. Rehber Matematik Mehmet Hoca. Mehmet Hoca arkadaşlar şu an zaten T Y T'de e, kırk dokuz günde T Y T Matematik diye bir seri yayınladı. E, bu videoyu yayınladığım tarihten itibaren e, sanırım kırkıncı videosunu yayınlamıştır. E, yaklaşık bir dokuz günü kaldı bitirmesine. T Y T Matematik hocanın videolarını günde iki tane izleyerek ne yapabilirsiniz? Bitirebilirsiniz. Rehber Matematik'te Mehmet Hoca'nın konu anlatımını izlemeniz tavsiye ediyoruz. Ee, şimdi burada e, Mehmet Hoca ile herhangi bir yakınlığımızdan değil, biz gerçekten emeğin hakkını verme adına öğrencilerimizin de memnun olduğu için, hocadan memnun kaldıkları için, e, zamanları da boşa gitmediği için çalışma zamanları, biz size de öneriyoruz ki güzel bir yolda izleyin arkadaşlar. Şimdi temel seviye matematiği olanlar, yani toplamada, çıkarmada, bölmede bile sıkıntı yaşayan arkadaşlarım bunlarla başlamalı. Temel seviyede karekök sıfırı antrenmanlarla matematik önerdiğimiz kaynaklar, hiç matematik temeli olmayan arkadaşlarımızın kullandığı kaynaklar. Soru bankasına gelirsek arkadaşlar, karekökün zaten karekökü e, derece yapan öğrencilerin hepsi ne yapar? E, karekökü önerir. E, açar izlerseniz videoları, birkaç video izlediğinizde zaten her videoda bunu görürsünüz. E biz de yıllardır kullanıyoruz. Çok da eski bir yayın. üç dört beş yayınları acil zaten son yıllarda çok tutulan bir yayın. Bilgi sarmalının ritmi de yine soru bankası alıp kullanabileceğin bir e, kaynak arkadaşım. Bunları alıp kullanabilirsin. Matematiğin branş denemeleri toplam yüz yirmi beş tane branş denemesi. Hepsini şu şekilde sıraladım arkadaşlar. Bu branş denemelerini de ne yapıyorsun? Kesin, kesin, kesin alıyorsun. Hepsini bir şekilde elde ediyorsun. Ondan sonra oturup her gün e, bizim yol haritamızda belirlediğimiz takvime uygun olarak ne yapıyorsun? Çözüyorsun.
Türkçe ile matematikteki branş deneme sayılarına dikkat edersen oldukça fazla. Çünkü senin branş denemeleri çözerek hem süreyi ayarlaman hem de sınavdan daha çok net elde etmen olası bir durumdur. O yüzden branş denemeleri, kitaplarını, kaynaklarını almalısın. Fizikte T Y T fiziği için benim ders notumu takip etmen yeterli olacak sana. Soru bankası olarak şimdi fizik, kimya, biyoloji bu kaynaklar arkadaşım e, güncel olması lazım. Yani son soru tarzlarına uygun olması lazım. Matematik, Türkçe'de e, son iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarındaki sorular böyle çok uçmuç olmamıştır. Ama fizik, kimya, biyoloji e, soruları gerçekten ciddi anlamda değişti. Artık eski kaynakların çoğunu kullanmıyoruz bile. O yüzden e, bazı kaynaklar var ki kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Hem paranız gitmesin hem de alakasız arkadaşlar çözüp sınavda bir soru bile yapamayacağın piyasada hala satışta olan kaynaklar var. Kesinlikle fen dersleri için uzak durman lazım diğer kaynaklardan. Ben en güncel orta seviyede öğrencilerimize verip, yani bunu ben yaklaşık üç yıldır kullanıyor arkadaşlar. Bundan gerçekten memnunlar. Hani zorlu orta, orta seviyede olması açısından, sınava uygunluğu açısından Yayın Denizi çok kullandığımız çok da güzel bir yayın. Hız Renk yine çok kullandığımız bir yayın. M F Kazanım arkadaşlar son zamanda soru kalitesini arttırmış, kendini kanıtlamış bir yayın. Bilgi Sarmal zaten soruların zorluğu, kalitesi ve sana kazandırdığı e, kazanımlar açısından da e, oldukça önemli. Zorluğuna gelirsek ben bu kitapları yıllardır kullandığım için kitaplardaki soruları artık ne yapmışım? Ezberlemişim resmen. E, Yayın Denizi, Hız Renk, M F Kazanım, Bilgi Sarmal'a doğru ne yapıyor? Zorlaşıyor arkadaşlar. Apotemi'ye de girebilirsin. Apotemi ama çok zor bir yayın. Sana bir şeyler kazandırır ama çok da zaman harcamana gerek yok. T Y T fiziği arkadaşım gerçekten çok kolay bir düzeni var. Dolayısıyla şu kaynaklardan birkaçını alman senin için çok güzel olacaktır. Yayın Denizi'ni orta seviyede sınava uygunluğu açısından daha uygun buluyorum. Branş denemesi olarak fen branş denemesinde toplam seksen tane deneme. Çünkü bu, burada sorular az, yedi sorudan oluşuyor. İki tane kitap alman yeterli olacaktır. Bunları almanı istiyorum ama çünkü fen denemesi bizim için gerçekten önemli branş adına. Kimyada konu anlatımı olarak Palme A'yı alabilirsiniz. Palme A zaten fen grubunda Palme gerçekten kullanılan, yani yıllardır kullanılan çok güzel bir yayın. Kendini ispat etmiş bir yayın arkadaşlar. Son zamanlarda da kendini iyice güncelledi. Ee, özellikle bu iki bin on dokuzdaki kitaplarında bir güncelleme oldu fen grubunda. E, Palme'yi kullanabilirsin konu anlatımda. Şimdi soru bankası olarak bakın yukarıya bakalım.
Şurada fizik için söylediğim yayınların çoğunu buraya da yazdım. Çünkü fen grubunda en güncel yayınlar bunlar arkadaşlar. Yayın denizini orta seviye olarak yine kimyaya yazdık. Hız, renk yine yazdık. Bilgi sarmalı yazdık. Fen bilimleri de kimyada bir tık ne yapıyor arkadaşlar? Zorluk açısından son olarak yazılabiliyor buraya. Hocamız böyle uygun görmüş. Branş denemesi yine bilgi sarmal ve hız rengi alabilirsin. seksen tane ne yapıyoruz? Fizik ve kimya e, branş denemesi elimizde bulundurup bunları çözüyoruz. Geldik çok önemli gördüğüm, benim tekniğim açısından çok önemli bir detay olarak gördüğüm bir duruma. Bakın, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe ve din. Bu dördünü ben böyle bir grup oluşturdum. Bu grup benim için sözel grup. Hocam biyoloji sayısal bir ders. Evet, ama ben onu sözel olarak görüyorum arkadaşlar. Çünkü benim çalışma tekniğime göre daha ezbere yakın, yani ezber oluşturabildiğimiz, arada tekrar etmemiz gereken soru üzerinden değil, daha çok tekrar gerektiren ders olarak nitelendirdiğimde bu dördünü bu şekilde bir grup oluşturuyorum. Bakın, bunlar benim için çok soru çözülen dersler değil. Bunlar çok tekrar edilen dersler. Çok tekrarla en iyi neti yapabileceğiniz dersler. Bakın, bu teknik gerçekten önemli. Çünkü biyolojiden altı soru, tarih, coğrafya, felsefe, dinden yirmi soru, toplam yirmi altı tane soru var aha bu grupta ve ciddi anlamda sana getiri sağlayacak. T Y T'de en önemli şey en çok net yapmaktır. Çünkü buradaki tüm dersler, T Y T'deki özellikle tüm dersler tüm katsayıları aynıdır. Matematikle Türkçenin, Türkçeden matematiğin ya da fiziğin birbirine e, büyüklüğü ya da küçüklüğü yok arkadaşlar. O yüzden şu grupta toplam yirmi altı soruyu bu teknikle çalışırsan gerçekten muazzam bir başarı elde edersin burada. Şimdi bu üç, pardon dört dersimde de baş ucu kitabı dediğim kitaplar var. Bakın, baş ucu kitabı. dört dersin dört tane başucu kitabı var. Bunlar nedir? Anlatayım. Başucu kitabında mesela biyolojide Palme A, tarihte Palme A, coğrafyada başucu kitabımız benim hocamdan e, yine e, Bayram Meral arkadaşlar. Benim hocam biliyorsunuz YouTube videoları, e, konu anlatım videoları var. Siz sadece kitabını alıyorsunuz. Konu anlatım videolarını da ne yapıyorsunuz? İzliyorsunuz. Bayram hocamız yıllardır tanınan bir hoca zaten. Coğrafyada gerçekten önemli bir hoca. E, K P S S'de arkadaşlar çok tanınan bir hoca. Y K S videoları da gerçekten kaliteli. Bunu niye söylüyorum? Bir coğrafya bilgimde, bilgim olduğundan değil. Öğrencilerimizin kullanıp hocadan bir kitabını alıp işte izlediği videolardan elde ettiği netlerden e, yola çıkarak size bunları yansıtıyorum. Gerçekten e, fiyat performans açısından aldığınız kitabı e, çok iyi bir şekilde size dönüt sağladığı bir e, hem kitap hem de video serisi, e, ücretsiz bir şekilde videoları e, size sunduğu bir e, hocamız.
Coğrafyada da arkadaşlar benim hocam başucu kitabımız oluyor. Felsefe ve dinde hem felsefenin hem de dinin, din kültürü dersinin ikisinin beraber olduğu Yayın Denizi'nin bir kitabı var. Soru bankası orada yine Yayın Denizi'nden bir tane felsefeden soru bankası alabilirsiniz. Soru bankası olarak tarihten iki tane önermişiz. Bilgi Sarma ve Paraf. Ee, soru bankası olarak yine Bilgi Sarma ve Limit Yayınları da biyolojiden önermişiz arkadaşlar. Bu e, başucu kitaplarını aldınız. Bu başucu kitaplarını şu şekilde çalışıyorsunuz. Tüm dersler için geçerli bu. Başucu kitabını alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ilk aldığınızda başucu kitabını, yani ilk derse başladığınızda yol haritasında size bahsettiğim yüzde, misal diyelim ki üçüncü ayda yüzde ellisini bitir demişim sana. Sen açıyorsun yüzde ellisini kitabın tam ortasından bir e, şey koyuyorsun, e, ayraç koyuyorsun ve yüzde ellisini o ay okuyorsun. Bir kere okuyorsun. Ondan sonra onu bitirdikten sonra, okumasını bitirdikten sonra diyelim ki okumayı sen hızlıca bitirdin. O ay bir kez daha okuyabilirsin o kısmı. yüzde ellisini okuyorsun ilk durumda. Sonra benim o tekrar dediğim yerlere gelince, yani yedinci ayda yol haritasını açıp bakarsan, hatta buraya koyayım, tekrar dediğim yerler var. O yol haritasında tekrar dediğim yerlere geldiğinde başucu kitabını bu kez alıyorsun. Orada önemli gördüğün yerlerin altını çiziyorsun arkadaşım. Altını çiz. Altını çiziyorsun. Bu ikinci çalışman oldu. Sonra belli bir süre sonra tekrar iki diyeceğim. Yani tekrar iki diyeceğim o yol haritasında. Sonra da tekrar açıyorsun orayı. Orada gördüğün ve unuttuğun, ezberlemesi gereken, ezberlenmesi gereken yerleri şöyle bir kutu içine alıyorsun. Belli bir kutu içine alıyorsun ve buraya ezber köşesi diyorsun. Sonra orayı kolay ulaşabilesin diye bir ne koyuyorsun? Yine bir ayraç koyuyorsun. O ayracı da koyduktan sonra artık üçüncü çalışmanı da yapmış oluyorsun. Sonra başucu kitabı dediğimiz bu kitap hazır hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Ne için? Sürekli tekrarlar için. Bu başucu kitabı hepsinde aynı. Biyolojide aynı, tarihte aynı, coğrafyada aynı, felsefe ve dinde aynı arkadaşlar. Sen bu başucu kitabını aldıktan sonra, hazır hale getirdikten sonra şöyle yapıyorsun. Diyelim ki bunu tekrar etmen gereken, tekrar et, etmen gereken bir yer var. Bir, bir herhangi bir yere tekrar edeceksin. Açacaksın. Bunun tamamını diyelim ki o ay tekrar edeceksin. Ezber köşelerini şöyle haftada bir açıp şöyle hemen hızlıca ne yapacaksın? Tekrar edeceksin. Sonra bu tekrar başucu kitabını, diyelim ki biyoloji. Özellikle biyolojide çok tekrar yaparız arkadaşlar biz. Başucu kitabında biyolojide tekrar ettin, üç saat sürdü. Yani kitabın yarısını tekrar etmen üç saat sürdü. Tamamını tekrar etmen bir gününü aldı.
Birinci tekrarda bir gününü alır. İkinci tekrarda yarım gününü alır. Üçüncü tekrarda dört saatini alır. Beşinci tekrarda arkadaşım artık koca kitabı, koca kitabı iki saatlerde, bir saatlerde tekrar edebilirsin. Biz buna sürekli tekrar tekniği diyoruz. Böylece tüm konular, o kitaptaki tüm konular hafızanda sınava kadar kalıyor. Son tekrar dediğimiz o sınava yakın son tekrarda bu kitaplar, dört tane başucu kitabı var. Bunlar biyoloji, tarih, coğrafya ve felsefe din başucu kitabı. Bu başucu kitapların dördünü de arkadaşlar son tekrarlarda e, her gün bir tanesini tekrar edebiliyorsun. İşte bu düzeye gelmen için benim söylediğim şekilde başucu kitaplarını oluşturman lazım. Bunlar oluşunca yirmi altı sorunun yirmi dört ile yirmi altı arasında garanti arkadaşlar. Böylece ne yapabiliyorsun? Netlerini T Y T'de uçurabiliyorsun. Sosyal grubu bizim için çok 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 net getiren bir yerdir. O yüzden şu başucu kitaplarına biraz daha fazla zaman ayırdım. yirmi altı tane soru arkadaşım, yirmi altı tane matematik sorusu kadar değerli. Buradaki yirmi altı sorunun her biri yirmi altı sorudan da, matematik sorusundan da değerli arkadaşlar. O yüzden bu başucu kitaplarına çalışma tekniğiniz ve stratejiniz bu şekilde olmalı. Tarihten şöyle bir şey söyleyeyim. Tarih, e, T Y T tarihi adına şöyle söyleyeyim. E, tarihçi hocalarımla yaptığım sohbete bakarsak beş tane tarih sorusunun dördü paragraftan, yani T Y T e, sorularındaki paragraftan çıkarabileceğin düzeyde. Ama bu şekilde, bu düzeyde çalışırsan, yani başucu kitabını düzgün bir şekilde oluşturup e, güzel bir donanımı elde ettiğin zaman dördü garanti. Bir tane teknik soru geliyor. O teknik sorunun bir tanesini de kaybetmemek için arada ne yapıyorsun? Tekrar ediyorsun ki vurasın tüm sorulara. Gelelim biyolojiye. Biyolojide arkadaşlar çok bilgi var T Y T biyolojisinde. E, o bilgilerin tamamını hatırlaman gerekiyor. Te, bilgilerin tamamını hatırlaman için de sürekli tekrarlar gerekiyor. En çok tekrar etmeni istediğim başucu kitabın da biyoloji başucu kitabı olacak. Çünkü altı tane sorun var oradan. Yapmanı istediğim altı tane soru. Coğrafya, Bayram Hoca'nın videolarını izledin. Hocanın demek istedikleri yerler zaten kendi ders notu kitabında belirtilmiş yerlerin altını çiz. Güzel bir başucu kitabı oluştur. Ezber ayraçlarını oluştur. Arada aç, tekrar et. Üç kere tekrar etsen yeterli oluyor coğrafyayı fullemen için. Felsefe ve dinde ise beş beş on soru var. E, o yüzden ben felsefe dini e, sürecin en başına alıyorum ki oradaki on soruyu hemen yap, sana moral motivasyon sağlasın. Felsefe ve din e, şöyle iki haftalık bir çalışmayla e, on soruyu cebe koyacağım bir şey. Bize T Y T'ye çalışan arkadaşlara hepsine tavsiye ederim. Felsefe ve dini Üçüncü aylarınızda bitirin. Çalışmanızın üçüncü aylarında bitirin. Dördüncü aylarında bitirin. Daha uzamasın. Çünkü on soru garanti. Mesela T Y T sınavına girdin, elli net yaptın. Felsefe ve dine iyi çalışmışsan on sorun garanti. Hepsi orada. altmış yapmış olursun. altmış net yapıyorsan yetmiş yaparsın. Yani ne yapar? Seni daha motive eder. Böyle özgüven kazandırır. Felsefe ve dini hemen bitirmeni tavsiye ederim. A Y T'ye geldik. A Y T konu anlatım. E, rehber matematikten Mehmet Hoca yine takip ediyorsun. Hocayı e, öneriyoruz. Soru Bankası acil paraf Karekök üç dört beş yayınları. Bakın paraf son zamanlarda gerçekten sınava uygunluğu açısından çok güzel bir kaynak. E, A Y T matematiğinde de kullanabileceğiniz dört tane güzel soru bankası süper bir durum oluşturacak arkadaşlar A Y T'de size. Türev integral limit Apotomi'nin fasiküllerini alıp çalışabilirsin. Sana ciddi anlamda kazanım sağlayacaktır. Çünkü A Y T'de e, bu sene sorulmadı ama seneye sorulursa ço- soruların çoğunluğu türev integral limitten geliyor. O yüzden e, bu fasikülleri bitirmen sana ciddi anlamda net getirecektir. Fizik konu anlatımını benim A Y T için çıkaracağım, ileride çıkaracağım e, A Y T notlarımı kullanabilirsin. Soru bankası için yine söylüyorum. Yayın Denizi Hız Renk, yani bu son e, güncel, en güncel yayın grubu benim en çok sevdiğim yayın grubu bunlar arkadaşlar. Hem A Y T'de hem T Y T'de. Yayın Denizi Hız Renk, Paraf yayınları yine A Y T'de kullanabilirsin. M F kazanım ve bilgi sarmalı kullanabilirsin. Kimyada da yine Yayın Denizi'nden şaşmayın. Bilgi sarmalıdan, fen bilimlerinden, Paraf'tan ne yapmayın? Şaşmayın arkadaşlar. Kimyanın yine konu anlatımını ne yap? Palme B al. Palme'nin A var, B var. E, ikisini de almanız lazım. Biyolojinin de A'sı B'si var. Onları da ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. Bakın başucu kitabı yine A Y T'de başucu kitabı yapacağınız yine biyoloji için. Çünkü sözel ders gibi çalışacaksınız. Sürekli tekrar edeceksiniz. Yani biyoloji kitaplarını A'sını B'sini başucu kitabı yapacaksın. Oluşturacaksın. Ezber köşesi, altını çizme, önemli yerlerini oluşturup sürekli tekrar ederek biyolojide arkadaşlar ciddi anlamda bir net sağlayacaksın bu teknikle. Soru bankaları olarak da biyolojiden parafı, bilgi sarmalı ve Palme yayınlarını gönül rahatlığıyla ne yapabilirsin? Kullanabilirsin. Sınava hazırlık süreciniz boyunca T Y T genel ve A Y T genel denemesini çözmeniz lazım. Çünkü genel denemeler sınava en yakın denemelerdir. Branş denemeleri neydi? Sizi o derse hazırlamak için, sizi genel denemelere, sınava hazırlamak için, hız kazandırmak için bir deneme çeşidiydi. Genel denemeler ise arkadaşlar sınavın tamamında bir bütünlük sağlamak için senin kullanacağın denemelerdir. Bak T Y T genel denemelerde piyasadaki en iyi denemeleri bulmak gerçekten zor bir işti.
Ee, geçen sene çok bir çaba sarf ettik. Hatta bayağı para harcadık bazı öğrencilerde. Çok yüklü miktarda para harcadık. Yani toplam iki yüze yakın deneme aldık. Ama bunların çoğundan memnun kaldık mı? Maalesef kalamadık. Ama şuradaki saydığım yayınlardan memnun kaldık arkadaşlar. Gerçekten güzel, verimli, sınava yakın, sınavda hatta sınavda soru tutturduğumuz denemeler bile var. O yüzden burada belirttiğim toplam altmış tane T Y T genel denemesini kesinlikle almalısın. Bu denemelerin hepsini çözmelisin. Yine toplam otuz tane A Y T denemesini de almanı istiyoruz arkadaşlar. Ve çok önemsediğim bir şey var yine. Çoğu öğrencimiz biliyor ama bazıları unutabiliyor bunu. Özdebir'in Türkiye geneli sekiz adet T Y T A Y T, bakın burada da var. T Y T A Y T'sine gireceksin. Bunların belli bir tarihi var. Özdebir yayınları yaz. Özdebir'in sitesine gir. Denemelerin e, yapılacağı tarihleri bul ve e, senin ilinde nerede yapılacağını gör ve git denemeye gir arkadaşım. Türkiye geneli yapıyorlar. Bir sıralama elde ediyorsun. Sınava çok yakın sorular da bu denemede çıkıyor arkadaşım. O yüzden Özdebir'in denemelerini kaçırmayacaksın. Bak çok önemli. Geldim. üç dört beş yayınları, üç D yayınları. Bunlar biraz daha senin ilk başlarda işte motive edecek denemeler. Sınavdan uzak değil ama sınava yakın. Bunları çözdüğünde e, ne yaparsın? Biraz böyle motive olursun. seksenleri yetmişleri görürsün. E, net olarak seni bir tatmin eder. Dolayısıyla sınava biraz daha teşvik eder arkadaşım. Acilen on iki tane denemesi var. Misal bunlar biraz daha orta düzey. Sınava yakınlık olarak yine iyidir. Matematik soruları özellikle iyidir. Bunları çözersen arkadaşım yani ne yapacaksın? Sınava kendini hazırlayacaksın. Özdebir'i zaten söylüyorum. Sınav süresince yapılıyor bu. Ee, o yüzden her birine kayıt yaptırıp girmen lazım. Paraf yayınlarının beş adet denemesi var. Çok çok kaliteli denemelerdi. Öğrenciler çok memnun kaldı. Yayın Denizi'nin beş, Hız Rengin sekiz, Karekök'ün de toplam on iki tane T Y T geneli var. Bunları çözeceksin. Çünkü T Y T genel denemesi çok önemli arkadaşlar. Senin sınava yakın olman için, yani sınava çalışırken sınavda oldum diyebilmen için bunları çözmen gerek. Hatta bundan daha fazla çözen öğrenciler de var. Hani yetmiş, seksen, yüz bulanlar var. E, ama benim minimum e, gördüğüm altmış tane yeterli olacaktır. E, yol haritasını da buna göre belirledim zaten. Oradaki yazdığım her şey buradaki kaynaklara ne yapıyor? Sığıyor arkadaşlar. A Y T genel denemesi Paraf'ın, Yanıt'ın, Özdebir'in zaten, Yayın Deniz'in, Karekök'ün, Hız Rengin toplam otuz tane de bundan çözeceksin. Bakın bu, bu teknik deneme üzerinden eksik kapatma, deneme üzerinden yol alma, deneme üzerinden çalışma tekniği dediğimiz bu teknikte kullandığımız şu yayınlara bakınca gerçekten ciddi derecede bir yayın grubu var.
Tekrardan söyleyeyim. Buradaki soru bankalarının tamamını almak zorunda değilsiniz. Yayınları kendinize göre biçimlendirmeniz lazım. Belli aylar geçerken sen kendini yeterli bulmuyorsan o yayınlardan bazılarını da alabilmen lazım. Ama önemsediğim yerleri yazdım kardeş. Buradaki denemeleri alacaksın. Bak maviyle göstermişim. Başucu kitaplarını çok önemsiyorum. Alacaksın. yirmi altı soru burada yatıyor. Genel denemeleri önemsiyorum. Bunları da alman lazım. Çünkü bu tekniği uygulaman için denemeye ihtiyacım var. Bakın bu tekniği uygulamamış bir arkadaşla konuştum ee, yakın bir zamanda. Kendisine e, tatmin edici bir sonucu alamamasının nedenini sorduğumda hocam nasıl alabilirim ki dedi. Niye dedim? Çünkü hocam bir tane A Y T denemesi çözdüm. Beş tane de T Y T denemesi çözdüm. Genel. Şimdi bu gerçekten yetersiz. Bu yetersiz olmaz. Yani deneme üzerinden çalışıp elde edebileceğiniz şeyler gerçekten arkadaşlar sizi uçuracak ya, hani gerçekten uçuracak ve ciddi anlamda yirmi bine girmek aha böyle bir kaynak taraması gerektirir. O yüzden bu iş gerçekten ciddi bir iştir. Ee, sürecin sonunda mutlu olmak çok kolaydır aslında. Sadece yol haritasını izle, biraz ne yap, buradaki kaynaklardan yararlan ama denemelerimi kesin çöz. Böylece ne yapacaksın? Sınavda gerçekten ciddi bir başarı sağlayacaksın. Hiç korkmana gerek yok. Çok zor değil. Yani oyun oynayarak, yatarak bile bitiren var bu tekniği. onuncu sınıftan hazırlanan şu an iki tane arkadaşımız var. Şu an on birinci sınıflar ama geçen sene başlamıştık. İnşallah güzel bir sonuç elde edeceğiz o iki arkadaştan. Gerçekten bir vizyon sahibiyseniz arkadaşlar, bir hedefiniz varsa, bu ülke adına bir şeyler yapmak istiyorsanız, bu ülkenin iyi üniversitelerinde okumanız lazım. Bir bilgisayar mühendisi arkadaşın kötü bir üniversitede hayalleri daralır, kısıtlanır, istediği kadar hayalleri olsun. Yani ciddi anlamda bir keşif yapacak biri bile olsan gittiğin üniversitede hayallerin daralır arkadaşım. Üzerine bir karanlık çöker. Ama iyi bir üniversitede her gün daha aydınlıktır. O yüzden ilk yirmi bin, ilk on bin, ilk beş bin, ilk bin, ilk yüz gerçekten arkadaşlar size vizyon olarak çok şey getirir. Yani başarı getirir. Başarılı insanlarla olmak, onlarla aynı nefesi, aynı ortamı solumak size daha büyük vizyonlar katar.
Bu yüzden e, gerçekten bu teknik tekniği kullanmanız önemli bir durum. Bu sınav sürecinde ilk yirmi bin için yapmış olduğumuz bu çalışma, bir yıllık çalışma inşallah sizde de işe yarar arkadaşlar. Biliyoruz ki eğitim kişisel bir durum. Yani bireyden bireye değişen bir durum. Bireysel olan bir durum. Herkes de ortalama bir çalışma stratejisi belirlemek lazım. O yüzden ben çıkıp burada size işte şu gün bu, bugün bu şeklinde sürekli bir e, rehber videosu yayınlayamam. Çünkü doğru bulmuyorum. Yani yaptığınız çalışma gerçekten sizin için bireysel olmalı. Ama izlediğiniz yol, benim size katmış, katmak istediğim yol, işte bu teknik sizin yol haritanız olmalı. Eğer bu yolda ilerlerseniz ve güzel planlamalarla kendi zamanınızı ayarlarsanız ciddi anlamda başarı kazanacağınızın garantisini veriyorum arkadaşlar. İnşallah hakkınıza hayırlısı olur. Bu tekniği anlattığım üç videoyu inşallah size yansıtabilmişimdir. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.